Bilmiyorum, belki de kafamda kuruyorumdur. Sihirli mantar gibi uyuşturucularla neler mümkün. Kendini avutma sanatı zaten bu. Barıştım anlayacağınız. Bir kimliğe bürünmem gerekiyor ve ya düşünsene biz yoktuk ve bir anda buradayız. You wanna be in the video? You wanna be in the video? Evet, şimdi sizlerle güzel bir sohbet etmek istiyorum. 2023 benim için ekstra özel bir yıldı. Yaşadığım farkındalıklardan, değişen bakış açılarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle son 2 senedir yılbaşları beni ekstra böyle sinir eden bir zaman dilimi oluyordu. Çünkü karmaşık bir ruh hali içerisindeydim. Çok fazla soru işaretleri kafamda, ne yöne nasıl gideceğimi bilmediğim, bayağı kaybolmuş hissettiğim, aslında öğrenim hayatım bittiğinden beri bence süren bir süreç vardı. Bu 2023 senesinde o karma karışık olan halimi kabul etmekle ilgili ve o karmaşıklıkları aslında biraz çözümlemeyle ilgili çok değerli şeyler fark ettiğimi düşünüyorum ve paylaşmak istiyorum. Yılbaşları özellikle böyle işte yeni hedefler koyalım, hedeflerimize doğru adımlar atalım, işte geçtiğimiz seneye bir bakalım ne yaptık, ne başardık, böyle bütün bunlarla o üstümüzdeki baskıyı ekstra hissetmemize yol açabileceğini biliyorum. Hatırlıyorum böyle 1 Ocak olurdu, 2 Ocak olurdu. İyice moralim yerlerde oluyordu yani hani yine bak yepyeni bir yıl başladı ama sen yine aynısına da diyordum. Hani yine kendini kötü hissediyorsun, yine kaybolmuş hissediyorsun, hedeflerine doğru düzgün adım atmıyorsun, yapamayacaksın yani varamayacak mıyım acaba, başaramayacak mıyım? Yani bu düşüncelerle çok boğuştuğum bir dönemdi bu öğrenim hayatım bittiğinden bu zamana kadar. Ve bu sene ilk defa böyle tekrardan derin nefesler almaya başlayıp Ada her şey yolunda demeye başladım kendime. Hayatımdaki en öğretici senelerden biriydi bence. Ve hani bunu bu sene olarak kategorileştirmek de belki yanlış. Çünkü bu bütün bir sürecin bir parçası. Hani ondan önce yaşadığım 2 senelik sıkışıklık sayesinde de ben bu seneyi yaşadım. O yüzden siz şu an yolculuğunuzda her nasıl bir noktadaysanız bunun deneyime dahil olduğunu öncelikle söylemek istiyorum. O sıkışıklığın içerisindeyken bunu görmek çok zor oluyor. Kendimize çok acımasız davranabiliyoruz. Sürekli kendimizden bir şey bekleyip belki onları yerine getirmeyip böyle kötü bir döngünün içerisinde bulabiliyoruz kendimizi. Pazartesi veya yeni yılda bir şeylere adım atmak daha böyle bir motivasyon sağlıyor. Ama yeni yılın tek şansınız olmadığını, değişim ve gelişim her zaman mümkün. Hepimiz iyiyiz yani, bunu söylemeye çalışıyorum, tamam mı? Her şey yolunda. Öncelikle bu mesajımı almanızı istiyorum. It's okay. Zaten ne varsa şu an bu videoda bahsedeceğim kolumda dövmesi var. Aslında dövmelerimden yola çıkarak da anlatabilirim yani ve en başta söyleyeceğim şey Her şey yolunda. Şimdi bu senenin derslerine mi diyeyim, temalarına mı diyeyim? İlki yalnızlık teması. Bu hayat yolculuğunu tek başımıza yürüdüğümüzü ilk fark ettiğim zaman bir video bile var, bir vlog var kanalımda. Fark edişimin beni ne kadar üzdüğünü, ne kadar acı verici olduğunu orada biraz bahsediyorum. Yani ve hala o üzücü, o acı yanını kaybetmedi. O da var. Ama bu yalnızlıkla, bu teklikle gelen güzel şeyleri fark etmeye başlamak benim için olayları değiştiren bir şey oldu. Benim elimden gerçekten tutabilecek tek kişinin de kendim olduğunu bir kez daha anlamama yol açtı. Hayattaki en önemli ilişkimiz bizim kendimizle olan ilişkimiz ve bütün deneyimi etkileyen bir ilişki. Tamam mı? Çünkü sonuçta biz kafamızda yaşıyoruz bu hayatı. Yalnız olduğumuz için aslında olay tamamen bizimle ilgili. Her şeyin bizim elimizde olduğu fikrine bağlanıyor. O yüzden zaten bu yolculuğa içe dönüş yolculuğu diyoruz. Kendimizi anlamaya çalışıyoruz. Hayatta nasıl yürüdüğümüzü, nasıl davrandığımızı, başımıza gelen olaylar karşısındaki tepkilerimizi ve genel olarak bu hayat deneyimimizi dış faktörlere değil, kendi elimize almamıza yarayan bir bakış açısı aslında yalnız olduğunu fark etmek. Ve aslında şöyle rahatlatıcı bir yanı da var. Yani kimse ben olmadığım için ada olma deneyimini benden başka bir insan bu dünya üzerinde yaşamıyor. Yani benim hayatımın nasıl görünmesi gerektiğiyle ilgili bir standart yok. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bu sıkışık hissettiğim dönemde de benim en büyük kaygılarım varmam gereken yer, olmam gereken şey, elde etmem gereken şeyler, başarmam gereken şeyler, yaşamam gereken deneyimler, işte belli bir miktar paraya ulaşabilmek, verimli bir hayat yaşamaya devam etmek. Hatırlıyorum yani ilk terapiye başladığımda, bile değil, 15 dakikalık o ön görüşmeyi yaparken terapistim işte seni buraya getiren sebeplerden bahsedebilirsin dediğinde yani benim için potansiyelimi gerçekleştirememek en büyük korkum demiştim hayatta. O da bana demişti ki ne ki senin potansiyelin? Aslında ne kadar güzel bir soru yani, hani ben de diye kalmıştım yani, bilmiyorum, bilmiyorum ama bir şey. Yani toparlayacak olursam olması gereken ve varılması gereken ve elde edilmesi gereken, bak gerekenin altını çiziyorum, ile ilgili çok fazla fikrim vardı. Ve zaten kaygılarım da oraya varamayacak olmaktan doğuyordu. Kafamdaki bu lazım, böyle olması lazım laflarını fark ettikçe ve bunları sorguladıkça kafamda aslında bunların bir yalan olduğunu fark ediyorsun. Yani hiçbir şeyin olması gerekmiyor. Hiçbir şeye varmam gerekmiyor. Hiçbir şeyi elde etmem gerekmiyor. Bu benim hayat deneyimimle alakası bile yok yani bunların hiçbirinin. Mutlulukla alakası yok. Yani mutluluk varılacak bir şey, elde edilecek, hak edilecek, kazanılacak bir şey değil. Mutlu olmak için gereken her şeye aslında zaten şu anda sahibiz. Çünkü mutluluk zaten sadece şu anda. Ama mutluluk konusunu da abartmak istemiyorum çünkü Hani sürekli mutlu olacağız ya da hayatın amacı mutlu bir hayat yaşamak falan böyle bir şey de değil. Mutluluk sadece bir duygu. Birçok farklı duygunun yanında bir tanesi. Ve tabii ki yaşamayı daha sevdiğimiz, daha güzel bir duygu. Mesela diğer duygularımızı sinir hissederken, korku hissederken, üzüntü hissederken ki versiyonlarımıza mutlu hissederken ki gibi kucak açamıyoruz. Ama zaten bu öz sevgi, kendini sevme muhabbetinin ki bu çok öyle konuştuğun her konunun en altında bence öz sevgi yatıyor en temelinde. Ve bu yolculukta mutluluk dışında diğer duygularımıza da yer açmak bunun çok büyük bir parçası. Ve benim için bu ya varamazsam gibi korkularımı salmamda bir dönüm noktası en son gittiğim Türkiye tatiliydi. Çünkü çok farklı bir güven verdi bana oraya geri dönmek. Yani sonuçta burada 10 senedir Amerika'da yaşıyorum. İlk buraya geldiğimden beri bir maraton gibi yani. 2 senelik bir okuldaydım. Biliyordum ki 4 senelik bir okula geçmem gerekecek. Başka bir basketbol takımı, başka bir burs bulmam gerekecek. Üniversiteden mezun olurken aynı şekilde eğer kalmak istiyorsam işte bir yerden burs bulmam gerekiyor. Vize olaylarımı halletmem gerekiyor. Yani hep böyle bir sonraki, bir sonraki adım çok önemliydi. Ve zaten o yüzden öğrenim hayatım bitip ve evlenip işte Amerika'da kalma, hani çok uzun bir süredir hedef değildi ama yolculukta o bir hedef haline geldi. Büyük bir stres kaynağı iken tamam şimdi Amerika'da da kalabiliyorum. Şimdi ne yapacağım? Yani devam ediyor. Belli ki maraton devam ediyor. Hani zaman geçmeye devam ediyor. Ama ben ilerlemiyorum. Bir anda duraksadım. Hani bir şeylere doğru, bir hedefe doğru adım atmıyorum sanki gibi hissetmeye başladım. Her neyse Türkiye'ye gidişim bana ya en kötü ne olabilir Ada? Her şey kötü gitsin, tamam mı? Hiçbir yani yapmak istediğin hiçbir şeyi başarama, birileri olma çaban var ya yani hani hadi olama. Ya ben zaten biriyim. İlişkin kötü gitti. Orada bir şeylere tutunamadın. Ne olur ya en kötü? Aslında en kötü senaryoyla bir barıştım. Yani en kötü senaryonun bile kötü olmadığını fark ettim. Ama bu kesinlikle şey demek değil. Her karşına çıkan durumda en kötüsünü düşünmek. Çünkü bazı insanlar da gerçekten otomatik olarak öyle yani hep en kötüsüne gidiyor kafaları ve hani kesin öyle olacak gibi düşünüyorlar. Ben öyle olacağını düşünmedim. Öyle olursa da ben yine de okey olacağım. Her şey yine de yolunda olacak. Ben yine de yolda olacağım. Bu şekilde kafamda tamamladım o cümleleri ve bir de bunun şu tarafı var ki neden en güzel şekilde olmasın zaten? Yani en kötüsüne okey olup ama en güzel şekilde olabileceğine de inanmak çok güçlü bir kombinasyon bence. Ve işte bu hayata bakış açını değiştirmek, hayata yaydığın enerjiyi değiştirmek, işte manifest, akışta olmak falan, bence bütün bu konular zaten birbirine bağlanıyor. İşte kendimizi de bu noktaya zorlaya zorlaya, sıka sıka değil de kendimizi seve seve, kendimizi kabul ede ede olduğumuz noktayı, evet ben belki 2 sene boyunca, 3 sene boyunca ne yaptığımı bilmeden kaybolmuş bir şekilde Belki mutsuz bir şekilde ilerleyebilirim bu hayatta. Bu benim elimden gelenin en iyisiymiş o anda ve ben öyle yapmışım. Ki bu da benim zaten ikinci noktama getiriyor konuyu. Hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Hem kendi adımıza konuşacağım hem başka insanlara getireceğim sonra konuyu. Sıkışıklık dönemimde çok hissettiğim şeylerden bir tanesi de mutlu olamadığım ve öyle bir enerji yayamadığım için kendimi suçlu hissediyordum. Geçmişte de böyle hani takımlarda, antrenörlerim tarafından falan hep böyle işte çok enerjik, çok pozitif bir insan olarak bilindiğim için de hem kendi kendimi yadırgıyordum böyle hissetmediğim için, hem de etrafımdaki insanlardan, yeri geldiğinde partnerimden, yeri geldiğinde arkadaşlarımdan. Yani neden böyle hissettiğimi kimse anlamıyordu, ben dahil olarak. İnsanların ve olduğun ortamın enerjisini düşürdüğünü hissetmek, başkalarının seni böyle hissettiğin için yargıladığını hissetmek, gerek sosyal medya ortamında gerek gerçek hayatta başa çıkması zor duygular. Ama dediğim gibi kendini sevmenin yapı taşlarından biri her türlü duyguna ve her türlü versiyonuna kucak açmak. O dönem senin için nasıl görünüyorsa, belki hiç yataktan bile kalkmıyorsun. Kendine iyi bakmıyorsan, ya zaten böyle bir durum yaşıyorsun. Bir de üstüne bunları yapamadığın için iki katı daha bir de kendin baskı bindiriyorsun ve bu olayı sadece kötüleştiriyor. Böyle durumlarda işte hiçbir şey de yapmıyorsun, senden hiçbir şey de olmaz, başaramayacaksın da, işte zaten çok da kilo aldın, doğru düzgün spor da yapmıyorsun, işlerini de halletmiyorsun. Böyle sürekli böyle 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 kendine yapmadığın şeyler için kızmak yerine kendine böyle bir sarılmayı düşün. Başka çok sevdiğim bir insan böyle bir dönemden geçerken ona ya zaten çok kilo aldın, hani kendine doğru düzgün bakmıyorsun da falan, bu şekilde konuşur musun? Konuşmazsın. O zaman kendini hiç konuşmaman gerekiyor. Çünkü en büyük değeri, en büyük sevgiyi, en büyük şefkati zaten önce kendimize vermemiz gerekiyor. Ama bir de şunu da aklımızdan çıkarmıyoruz ki her zaman değişmeye ve gelişmeye yer var. Ve bence zaten hayatın en heyecan verici yönü bu. Eğer olduğun durum içerisinden veya olaylara tepki verişinden memnun değilsen bunu değiştirmek de yine senin elinde. Her zaman bu yaşadığımız deneyimi güzelleştirebiliriz. Olaylara bakış açımızı farklılaştırabiliriz. Ama önce farkındalık, kabul ve şimdiki versiyonlarına şefkatle ve anlayışla başlıyor. Sonra böyle sevgiden çıkan bir temelle değişime gidiyor. Ben artık mesela böyle şeylerle ilgili konuşurken işte bilmek, anlamak, varmak, sonuçlanmak, bu tarz deneyimi hani sanki sonlandıran kalıplardan kaçınıyorum. Çünkü bence bilmek diye bir şey yok. Yani bu dünyada, özellikle böyle konularda. Burada inanılmaz bir şeyin içerisindeyiz. Büyük soruların cevaplarını bilemediğimiz gibi hani geçmişe, geleceğe dair, olasılıklara dair de hiçbir şey bilemeyiz. Doğru, yanlış nedir bilemeyiz. O yüzden bu da bence bir baskıyı azaltan ve böyle kendini akışa bırakmayı biraz daha kolaylaştıran ve böyle hani teslimiyete birazcık aslında kayıyor. Bence salma konusunda yardımcı olan bir Düşünce. Of yani biliyorum konu bir oraya bir oraya gidiyor, tamam mı? Bilmiyorum. Ben konu başlıkları olarak ayarlamaya çok çalıştım. Ama zaten deftere yazarken de doğru düzgün ayıramadım. Hepsi birbirine bağlanan düşünceler ve böyle soyut kavramlar olduğu için zor olabiliyor. Önemli değil. Bu kafada böyle çalışıyor. Tamam mı? Birileri de bana şey yazıyor. Bayılıyorum ya. Ada sen çok düşünüyorsun. <laughs> Hadi canım. Yani evet. Tamam mı? Bence bu çok düşünme, overthinking hali bir lanet olabileceği gibi aynı zamanda çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Evet, bazen hiçbir şeye takılmayan, hiçbir şeyi böyle çok fazla derin düşünmeyen, öyle yaşayıp giden insanlara gıpta ettiğim de oluyor ama başka bir şekilde olmasını gerçekten istemezdim. Böyle bir insan olarak benim odağım bu fazla düşünme halinin bana getirdiği güzellikleri fark edip beni geri tuttuğunu düşündüğüm yönlerini de yine fark ederek elimine etmeye çalışmak. Ve hayata dair bütün farkındalıklarımı da mesela çok düşündüğüm için yaşadığımı düşünüyorum. O yüzden şikayet yok burada. Ben filozofum, öyle düşünün. Felsefe yapıyorum, ada felsefesi. Seviyorum yani. Ve benim gibi seven insanlar olduğunu da artık çok iyi biliyorum. O yüzden gerisi önemli değil. Konuyu ilerletiyorum. Biz elimizden geleni yaptığımız gibi aynı zamanda etrafımızdaki diğer herkes de elinden gelenin en iyisini yapıyor. Kendimize göstermemiz gerektiğinden bahsettiğim o şefkati başka insanlara da göstermemiz gerekiyor. Ve hani bu şey demek değil, herkesi sevelim, herkese çok yakın olalım, herkesle iyi anlaşalım. Bu böyle bir şey değil. Sadece olayları kişiselleştirmemekle ilgili aslında. Diğer insanların davranışlarının seninle bir alakası olmadığını ve tamamen kendileriyle alakalı olduğunu görebilmek ve onların da yapabildikleri en iyi şekilde davrandıklarını düşünmek. Etrafımıza sürekli işte sen böylesin, sen şöylesin, o bana böyle yaptı, şu bana yalan söyledi, şu benim arkamdan konuştu. O yüzden ben de böyle. Sürekli bu tepki halinde yaşamak yerine onlara nasıl davrandığı onun sorumluluğunda, benim nasıl düşünüp nasıl davrandığım, nasıl hissettiğim benim sorumluluğumda deyip yine kontrolü bence elimize almamıza yardımcı oluyor. Ve bence özellikle sana kötü bir şeyler yapmış olan bir insana karşı bile bunu içinde bulabilmek. İlla gidip onunla iyi olman gerekiyor demiyorum ama kendi içinde onun ne yaşadığını asla tam olarak anlayamayacağını bilmek. Hem böyle dünyanın kötülüklerine karşı çizgimizi korumamıza hem de kendi değerimizi ve kendi sevgimizi aslında içimizde korumamıza yardımcı oluyor bunu düşünmek. Çünkü ben biliyorum ki senin bana yaptığın kötülük veya senin benim arkamdan konuşman, senin bana yalan söylemen, senin beni gidip aldatman, senin bana kötü bir yorum yazman, bunların hiçbiri benimle ilgili şeyler değil ve benim kendimle ilgili düşüncelerimi, kendimi ne kadar sevdiğim gerçeğini değiştiremez. Bu çok büyük bir güç ve işte bu kafaya gelmek, o dediğim kendi deneyimini dış faktörlere, dış insanlara Dış dünyaya bağlamak yerine kendi elimize almamıza yarıyor. Yani herkes kendi duygu düşüncelerinin sorumluluğunu alsın arkadaşlar. Bu temaları biraz bağlayan bir başka bir şey. Yine benim böyle tekrar tekrar hayatımda karşıma çıkan bir şey. Anlaşılmamayla ve farklılıklarla barışık olmak. Ben başkalarının aklından tam olarak ne geçiyor, tam olarak ne hissediyorlar, tam olarak nasıl bir şey yaşıyorlar bilemeyeceğim gibi onlar da beni asla tam olarak anlayamazlar. Ve bu aslında başka insanlardan beklentileri düşürmeye yarıyor. Huzurlu bir hayat yaşamanın bence anahtar bir kısmı beklentiyi düşürmek. Özellikle başka insanlardan, bizim kontrolümüz dışında olan şeylerden. Mesela ben böyle belli başlı arkadaş gruplarımla vakit geçirdikten sonra hep böyle eve giderken falan arabada aklımda şu tarz düşüncelerin döndüğünü hatırlardım. Nasıldı? Yani biraz önce nasıldı? Herkes samimi miydi? Yoksa aslında huzursuz bir yanı var mıydı acaba? Acaba şu an ne düşünüyorlar? Şu an arkamdan konuşuyorlar mı? Acaba işte ben öyle dediğimde beni yanlış anladılar mı? Acaba fark etmeden onları kırmış olabilir miyim? Yani bütün bu şeyler aklımın içinde koşuyordu. Ama bu ben seni tam anlayamam, sen de beni tam anlayamazsın. O yüzden bu çabayı bırakalım bakış açısı bu tarz şeyleri düşünmemi de bırakmama yardımcı oldu. Ben orada gittim, kendimi en otantik bir şekilde yaşadım. Ve ben oradan çıktıktan sonra kim benimle ilgili ne düşünmüş, kendisiyle ilgili ne düşünmüş, o beni yanlış anlamış. Yani bunlar benim kontrolümün dışında. Ben zaten girdiğim ortamlarda, arkadaşlık kurduğum insanlarla en samimi versiyonumla karşılarına çıktığımı hep düşünüyorum. Zaten aksini hissettiğim insanlarla görüşmekten kaçınırım. Çünkü o benim için de çok zorlayıcı bir şey. Yani hani tam olarak kendim olamayacağım. Yani bir kimliğe bürünmem gerekiyor ve bu çok daha fazla çaba gerektiren bir şey. Biri bir şeyi yanlış anlayacaksa da orada zaten saf, temiz duygular varsa bu zaten bir şekilde konuşulur açık açık. Ya da konuşulmaz, kendi kafasında halleder. Ya da gider senin arkandan başkasına anlatır. Bu dediğim gibi tamamen onların sorumluluğunda. Senin nasıl bir insan olmak istediğinle alakalı. Hatta son zamanlarda herkes tarafından anlaşılamamak, atıyorum işte manifestle ilgili, evrenle ilgili, Tanrı ile ilgili, enerjiyle ilgili, bu konularla ilgili konuştuğumda bazı insanların üf ne diyor bu kız ya demesi hoşuma gider oldu. Özel bir şey gibi bakmaya başladım. O yüzden herkesin anlamaması hoşuma gidiyor. Herkesle anlaşamamak hoşuma gidiyor. Hepimizin çok farklı olması hoşuma gidiyor. Bunların hepsiyle böyle bir genel barıştım anlayacağınız. Yani tabii ki özellikle sevdiğin insanlar tarafından, anne baban tarafından, partnerin tarafından anlaşılmadığını hissetmek bir yandan da çok acı verici. Ama zaten anlattığım bütün bu şeylerin üzücü, acı verici, rahatsız edici, sıkıştırıcı yanları da var. Her şey zıttıyla beraber var oluyor dünyada. Bu da biliyorsunuz şu dövmem olarak gösterebilirim. Yani yalnızlığın çok acı, anlamsız olduğu kadar inanılmaz özgürleştirici, güzel yanları da var. Ya da anlaşılmamak kötü olduğu kadar hani beklentiyi düşüren bir şey. Her şey böyle bence.
Önemli olan senin hangi pencereden bakarak ilerleyeceğin. Bütün olayı değiştiriyor. Ve bu demek değil ki sadece güzel tarafından bakacaksın, kötü tarafını hiç görmeyeceksin. Hayır, o zaten olayın içinde. Hepsi içinde. Şunu da anladım zaten. Bu deneyimde böyle siyah, beyaz, keskin çizgiler, doğru, yanlış, ya mutlu hissedersin ya mutsuz hissedersin. Böyle değil. Hepsi biraz daha gri. Hepsi biraz daha akışkan, birbirine girmiş bir şekilde. Bilmiyorum, bana çok sihirli geliyor. Sihir demişken de son noktama gelmek istiyorum. O da güven ve inanç. Bu da yine şurada bir dövmem, trust yazıyor. Ve özellikle işte o sıkışık yerlerden geçerken bir şeylere güvenmek, hayatının akışına güvenmek, olman gereken yerde olduğuna güvenmek, bunu görmek zor olduğunu biliyorum. Ama ben içimde her zaman küçüklüğümden beri inanç ne demek, işte dinler nasıl bir şey, bunları daha anlamazken evrenle çok büyük bir bağ hissediyordum içimde. Ve sonra işte dinlerle tanıştıkça, büyütüldüğüm aile ortamında, içinde bulunduğum toplumlardan, kültürlerden biraz böyle o inancımdan uzaklaşmış gibi olmuştum bence. Ya da böyle o inancımı sanki bir kategoriye sokmam gerekiyormuş gibi hissediyordum. Çünkü dünyada çoğunluk böyle yapıyor değil mi? Zaten belli dinler var. Bunlardan bir tanesini seçiyorsun. Böyle kendimi bir kalıba sokmam gerekiyormuş gibi hissetmiştim ve bu beni biraz inançtan uzaklaştırmıştı. Ama bu sene bir kez daha zaten aslında hep içimde olan o ya daha büyük bir şeyler var burada. Yani daha farklı böyle sihirli bir şeyin içindeyiz biz. Düşüncesini tekrardan bulabildiğim için yine çok mutluyum. Bilmiyorum, belki de kafamda kuruyorumdur. Olabilir ama ben bunu hissediyorum ve bunu hissetmeyi çok seviyorum. O yüzden bizden daha büyük bir şeylerin olduğuna karşı inancımı kesinlikle korumaya devam edeceğim. Bu yaşadığımız bu şeyin hiç anlamı olmadığı kadar bir yandan da o kadar anlamlı olması düşüncesi. Bunun iki tarafını da hissetmek hoşuma gidiyor. Anlamsız oluşunun verdiği rahatlık ve beklentisizlikle beraber aslında bir o kadar da anlamlı oluşunun verdiği böyle bir doygunluk. Bilmiyorum, ikisinin de güzel taraflarını yaşıyorum gibi bir şey aslında. Ve tabii ki ben de sorguluyorum. Kafamda mı bunları hani büyütüyorum? Acaba bu benim egomla mı alakalı bir şey? Böyle inanarak kendimi avutuyor muyum? Olabilir ama neden avutmayayım ki kendimi? Yani kendini avutma sanatı zaten bu. Buraya bizi atmışlar. Kimse bize ne olduğunu doğru düzgün söylememiş. Hiç kimse bize ne yapmamız gerektiğini söylememiş. Hani bir de yani buradan çıkıp kendimizi avutmayacak mıyız? Tabii ki avutacağız. O yüzden bize ne iyi geliyorsa, biz neyi hissediyorsak içimizde onu seçmek yapacağımız en mantıklı şey değil mi? O yüzden ben bizden daha büyük bir şeyin olduğuna kesinlikle inanıyorum. Ona isim koymayı istemiyorum. İlk noktayla bunu bağlayacak olursak hani ne kadar yalnız olduğumuzu söyledim ama aslında bir o kadar da Birlikte olduğumuzu düşünüyorum, bir olduğumuzu düşünüyorum ve bir şeyin parçası olduğumuzu düşünüyorum. Ve hiçbir zaman anlayamayacağım, hiçbir zaman kavrayamayacağım bir şey olduğuyla da kabullendim. Onun tam olarak ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl işlediğini anlayamamamız çok normal gelmeye başladı. Mesela o büyük bir küme, biz de onun içinde küçük bir kümeyiz. O bizi kapsıyor gibi hissediyorum ve hani küçük kümenin içinde olduğu büyük kümeyi algılayamaması çok normal değil mi? O kapasite yok yani. Bilmiyorum, belki de vardır. Zaten genel olarak, kolektif olarak bence insanlığın algısı gelişerek devam ediyor, büyüyerek devam ediyor. Sihirli mantar gibi uyuşturucularla neler mümkün olduğunu duyuyoruz. Emin değilim yani bu insan formu olarak ne kadarını algılayabileceğimize ama inanmayı seçiyorum. Ve bütün bu konuşmaların sonunda da işte elimizden geleni yapıyoruz noktasından sonra bence iş biraz artık akışa bırakmaya, inanmaya, güvenmeye geliyor. Ve açıkçası hayatın sihrine inanmak da diyebiliriz buna. Yani sihirli bir şeyi yaşadığımıza inanmak, başımıza güzel şeylerin gelebileceğine inanmak iyi geliyor. Hayatın amacı nedir bilmiyorum. Hayatın bir amacı olduğunu da aslında pek zannetmiyorum. Ya düşünsene, biz yoktuk ve bir anda buradayız. Niye geldik buraya? Bir şeyleri deneyimleyeceğiz artık. Bir şeyleri yaşayacağız. Bir şeylerin parçası olacağız ve sonra yine yok olacağız. Bir sürü güzel deneyimi, evet acı deneyimin de yanında bir sürü de güzel deneyimi yaşayabileceğimiz bu fiziksel dünyaya ne şanslıyız ki gelmişiz. Bir hareket oldu yani. Bir farklılık değil mi? Bir değişiklik oluyor. <laughs> O yüzden bu bir yolculuk, bir hayat yolculuğu, bir öğrenme yolculuğu, bir deneyim yolculuğu. Hiçbir baskı yok, standart yok, olması gereken diye bir şey yok. Sadece akış var. O akışın bir parçası olabilirsin ve bu deneyimi yaşarken ön koltukta oturarak kendi kontrol edebileceğin şeyleri kontrol edip gerisini akışa bırakarak ve o akışa güvenerek ilerlemek yapabileceğimiz en güzel şey. Bu sene kendime sımsıkı sarıldığım bir seneydi. Şurada da görebileceğiniz gibi. <laughs> Galiba söylemek istediklerimin hepsini söyledim umarım. <laughs> Konular nereden nereye gitti bilmiyorum tam olarak ama umarım ortak bir yerlerde buluşabilmişizdir. Size en güzel dileklerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Hatta böyle kocaman da sarılıyorum. 2024'te de umarım kendimizi sıkmak yerine, bir şeyleri zorlaştırmak yerine biraz daha kendimizi akışa bırakabildiğimiz, biraz daha kabullenebildiğimiz, daha sevgiyle yaklaşabildiğimiz hem kendimize hem etrafımızdakilere bir yıl olur diye dileyerek hepinizi kocaman, kocaman, kocaman öpüyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.